Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Mahmut. Bugün e, ilk videomu çekiyorum. E, biraz kendimi tanıtayım size. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Şanlıurfa'da yaşıyorum. E, biraz kuşlarımdan size bahsedeceğim. Evet, şimdi kuşlarımın yanına geldik. Bu gördüğünüz paşa yavruların babası. E, bu ve e, Cilvenaz, onu, onu birazdan size göstereceğim. E, altı yavru yapmıştı. Üçü gördüğünüz gibi burada. E, bunun adını Duman koyacağım. Bu ikisininkini de Pamuk olarak düşünüyorum. Şimdi e, burada da üç sarı yavrum var. E, şey e, bunların isimlerini sizden yorumlarda bekliyorum. E, şu da annesi Cilvenaz, gördüğünüz gibi.
Cilvenaz.
E, biz bu bunların suluklarını fazladan bir kafese almıştık. E, o kafesi daha hiç kuş koymadığımız için buna taktık. Bunun suluğunu da buna ekledik. Bunlar biraz daha çok. E, şey gördüğünüz gibi dün koymuştuk bunları. E, yemleri, mamalarını e, videodan sonra değiştireceğim. E, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.